Evet, düzlem geometri dördüncü ünite hocam. Doğrunun analitik incelenmesi. Doğrunun analitik incelenmesine baktığımızda iki bin yirmi ikiden sonra özellikle hocam üç soru, bir soru, iki soru, bir soru. Bu yıl hocam iki bin yirmi dörtte üçer soru gelmiş. Önemli bir konu gördüğünüz gibi. Yani en az bir sorunuz var. Lise mat için konuşuyorum. Ama ilk matta hep üç soru sormuşlar. Bir de burada iki soru gelmiş. iki bin on dokuz ve sonrasına bakabilirsiniz ama dediğim gibi iki bin yirmi iki ve sonrasında komisyon değişti biliyorsunuz. Komisyon değiştikten sonra soru dağılımları bu şekilde gelmiş hocam. İlk olarak aslında noktanın analitik incelenmesinden bahsedeceğiz. Ee, başlangıç noktası da birbirine dik olan iki sayı doğrusu oluşturduğu sisteme dik koordinat sistemi denildiğini biliyoruz. Üzerinde dik koordinat sistemi bulunan düzlemede ne diyoruz? Analitik uza-, analitik düzlem diyoruz hocam. Analitik uzay tabii ki farklı. Uzay geometride göreceğiz. Yatay olarak alınan sayı doğrusuna x apsis ekseni, düşey olarak alınan sayı doğrusuna da y ordinat ekseni diyoruz. Yatay ve düşey asimptotla, e, düşey eksenlerin kesim noktası olan sıfır sıfır noktasına da orijin ya da başlangıç noktası diyoruz. Düzlemde bir P noktası P X Y ile gösteriliyor. Buradaki x değerine P noktasının apsisi, y değerine de P noktası ne diyoruz? Ordinatı diyoruz. Şimdi P noktası rastgele mesela birinci bölgede olsun ya da üçüncü bölgede olsun fark etmez hocam. Bu P noktasının x eksenine olan uzaklığı dediğimiz zaman şu uzaklık aslında kim oluyor hocam? Y oluyor. Ama Y burada pozitif, örneğin farklı bölgelerde üç ve dört olsa negatif olacak. O yüzden biz bunu mutlak Y ile gösteririz. Aynı şekilde Y eksenine olan uzaklığı da kimdir hocam? Mutlak X'tir diyoruz. P noktasının x ekseni üzerindeki dik iz düşümünü P üssü ile eğer gösterecek olursak, evet buna ne diyoruz? Bakın apsis aynıdır, apsis değişmez ama ordinat sıfırlıyor. Çünkü x ekseni üzerine düşürüyoruz bunu. P noktasının y ekseni üzerindeki dik iz düşümü dediğimiz zaman o da P iki üssü olmuş olsun. Bu da kim olacak? Bu sefer apsisini sıfırlıyoruz. Ordinat değişmiyor hocam. P iki üssü de sıfıra y olmuş oluyor hocam. Sıfıra y diyoruz. İz düşümlerde bu şekilde. Bunları biliyoruz. Yine birinci bölge hocam. İkinci bölge. Üçüncü bölge.
Dördüncü bölge. Evet, birinci bölgeye baktığınız zaman hocam birinci bölgede X de pozitif, Y de pozitif diyoruz. Yani her ikisi de pozitif diyoruz. İkinci bölgede X negatif, Y pozitif. Evet, buradan X negatif, Y pozitif dedik. Üçüncü bölgede X de negatif, Y de negatif veya şöyle eksi virgül eksi diyoruz. Dördüncü bölgede X pozitif, Y negatif. Bu da artı virgül eksi ile gösterelim. Buradaki O noktasına da orijin denildiğini biliyoruz hocam. Bölgelerde bu şekilde diyoruz. En az bir sorunuz var Fisemat için. Hikmat'ta da en az iki soru diyoruz. Doğrunun analitiğinden üçer soru gelmiş. Üç soru da olabilir hocam. Daha önceki yıllarda biraz daha uzay ağırlıklı geliyordu hocam sorular. Uzay geometriden geliyordu ama uzay geometri soruları artık üç soru gibi geliyor hocam. üç soru, dört soru maksimum hocam. Hikmat'ta on beş soru var. Bu on beş sorunun on bir on iki tanesi düzlem geometriden geliyor. Bilginiz olsun. Aslında konuştuk ama yine de hatırlatalım. Evet, iki nokta arasındaki uzaklık diyoruz hocam. İki nokta arasındaki uzaklık. Bakın A noktası x bir y bir. Hocam B noktası o da x iki y iki. Şimdi şu mesafeyi aldığım zaman x ikiden x biri çıkarırsınız. x iki eksi x bir. Bu mesafeyi aldığınız zaman da y ikiden y biri çıkarırsınız. Evet, Pisagor uyguladığınızda hocam A B uzunluğu eşittir kök içerisinde x bir eksi x ikinin karesi artı ya da x iki eksi bir aslında fark etmiyor. Çift kuvvette biliyorsunuz yer değiştirebiliyor. Tekrar aynısını yazıyorum. x iki x bir artı y iki eksi y birin karesi olur kök içerisinde diyoruz hocam şöyle. Bu nedir? İki nokta analitik düzlemde tabii iki nokta arasındaki uzaklıktır diyoruz. Bu da nereden geliyor? Şuradan Pisagor'dan geliyor sevgili hocalar. Pisagor'dan geliyor. <coughs> Geçiyorum. Bir doğru parçasının orta noktasının koordinatları diyoruz. Şimdi hocam benim A noktası x bir y bir. B noktası x iki y iki ve buradaki C noktası orta nokta hocam x sıfır virgül y sıfır koordinatları. x sıfır eşittir x bir artı x iki bölü iki. Aynı şekilde y sıfır eşittir. O da y bir artı y iki bölü iki. Absisler toplamının yarısı, ordinatlar toplamının yarısı diyoruz hocam. Öyle. Y bir artı y iki bölü iki. Orta noktanın koordinatlarını buradan buluyoruz hocam. Evet. Bu notu hocam kenarına şunu yazalım. A B C'de paralel kenar diye. Eğer paralel kenarsa hocam, şimdi şu A C üzerinde düşünürseniz buradaki x sıfır sevgili hocam x bir artı x üç bölü iki. Yok. Eğer bu x sıfırı B D üzerinde düşünürseniz x iki artı x dört bölü iki dersiniz. E, bölü ikiler gider. Yani x tarafı ikiye böldüğünüz zaman x bir artı x üç, x bir artı x üç, x iki artı x dört toplamına eşittir. Aynı şekilde ordinatlar için yapıyoruz. Buradaki y sıfır hocam y bir artı y üç bölü iki. Bakın A C üzerinde düşündük. Evet, burada düşündüğüm zaman y sıfır, y iki artı y dört bölü iki. Orta noktadır çünkü. Y iki artı y dört bölü iki. Bölü ikiler gitsin. Y bir artı y üç, y iki artı y dört toplamına eşittir diyoruz hocam. Evet, paralel kenarda da böyle bir özellik var. Karşılıklı absisler toplamı birbirine eşit. Karşılıklı ordinatlar toplamı da birbirine eşit paralel kenar için hocam. Var mı sormak istediğiniz?
Geçiyorum. Bir doğru parçasının içten bölünmesi diyoruz hocam. İçten bölünmesi. Evet. Şimdi A C bölü C B oranı K demiş hocam. Bununla ilgili aslında formülü çıkarabiliriz ama geçen dönemde aslında iki dönemde de çıkardık. Bu dönemde çıkarmayacağım. Sadece çünkü formül kullanmayacağız. Öyle söyleyeyim hocam. Bu formülde A C uzunluğu mesela K C B uzunluğu bir değil. Şuradan oranlardan gidiyor aslında. Şimdi bunlarda direkt artım azalımdan gittiğim zaman ya da artma azalma miktarlarına gittiğimizde çok daha kolay oluyor. Yani formüle gerek kalmıyor hocam. Formüle gerek kalmıyor. O yüzden formülü yazmayacağım. Şimdi örnek üzerine bunu görelim. Daha net öyle anlarız çünkü. Şimdi A noktası ikiye eksi bir. B noktası eksi üçe dokuz. A C bölü C B iki bölü üçmüş hocam. Evet, şurası e, B noktası C B üç oran. Evet şöyle olsun. Şurası B. B mi arada, C mi arada? C noktasının içten bölen C noktası. Ha, C bölüyormuş. O zaman C burada hocam. C noktasını bilmiyoruz. Bu C noktasının koordinatlarını istiyor. B noktası da eksi üçe dokuz hocam. Eksi üçe dokuz. Şimdi hocam dedik ki artımdan gidiyoruz. A C uzunluğuna iki K, C B uzunluğuna üç K dedik hocam. Şuradan yazdık. Şimdi çok daha basit geliyor çünkü buradan. ikiden eksi üçe baktığımız zaman beş azalmıştır. beş azalmış. Öyle değil mi? ikiden eksi üçe ne olmuştur? beş azalmıştır diyoruz. Peki bir yerde bir hata mı olmuş diye baktım. iki eksi üç. Eksi üç. Evet doğru. beş azalmış. Peki hocam kaç K'da beş azalmış?
Beş K'da.
beş K.
beş K'da.
Bakın beş K'da beş azalmış. beş K'da beş azalıyorsa iki K'da iki azalacak. Bakın iki, iki azaltın. sıfır oldu diyoruz. sıfır oldu. Geldik şimdi ordinata hocam. Eksi birden dokuza ne olmuştur? on artmıştır.
on artmış.
Doğru mudur? on artmış. beş K'da on artarsa bir K'da iki artar. O zaman iki K'da dört artacak. Eksi biri dört arttırın. Cevap ne geliyor hocam? üç geliyor. İşte noktamız sıfıra üç diyoruz hocam. Yani formül kullanmaya gerek yok. Direkt orantı yoluyla geliyor hocam.
Anladık mı hocam? Var mı sorunuz? Geçiyorum. Bir doğru parçasının dıştan bölünmesi. Yine mesela C eleman değildir A B ifadesi kullanılır ya da A B doğru parçasını şu oranda dıştan bölen C noktasının koordinatları denir. Buradaki C noktasını şu orandan buluyoruz. Acaba şu tarafta mı, diğer tarafta mı? Onu da bu orandan buluyoruz hocam. Örnek üzerinde bunu da açıklayalım. Evet, noktaları verilsin A B'yi oranında dıştan bölen C noktasının koordinatlarını istiyor hocam. Şimdi C noktası ne tarafta bilmiyoruz. Hemen şöyle bir göze, gösterelim hocam. A noktası öncelikle üçe bir, B noktası eksi beşe on üç diyoruz. Şimdi B C oranı mesela C burada olsa hocam şurası üç K, A C uzunluğu şurası yedi K. Bu mümkün değil hocam. Bakın burası üç K iken B C üç K iken A C yedi K olmaz. Demek ki C noktası bu tarafta değil hocam. Diğer tarafta diyoruz. C'yi burada gösteriyoruz hocam. Burası C noktası. Bunu bulacağız. C B uzunluğu üç K, A C uzunluğu tamamı yedi K olduğu için buraya dört K kalıyor hocam. Şimdi yapıyoruz. Bakın üçten eksi beşe sekiz azalmış. dört K'da sekiz azalırsa bir K'da iki azalır hocam. O zaman ister buradan düşünün, ister buradan düşünün. bir K'da iki azalacaksa örneğin üç K'da altı azalacak. altı azaltın. Eksi beş altı azalırsa ne olur diyoruz? Eksi on bir. Geldik diğerine hocam. birden on üçe ne olmuştur? on iki artmış. Değil mi hocam? Kaç K'da? dört K'da. dört K'da on iki ise bir K'da üç. O zaman üç K'da üç çarpı üç dokuz artacak hocam. on üç artı dokuz hocam cevap da yirmi iki geliyor burada. Ordinat da yirmi iki olmuş oluyor. Anladık mı hocam?
Evet hocam.
Evet, bir üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları. Evet, buradaki x sıfır hocam. Absisler toplamının üçte biri x bir artı x iki artı x üç bölü üç. Evet, y sıfır eşittir. Ordinatlar toplamının üçte biri y bir artı y iki artı y üç bölü üç diyoruz hocam. Bu da ordinatlar toplamının üçte biri diyoruz hocam. Peki bu üçgenin alanını nasıl hesaplıyoruz? Onu da aşağıda söyleyelim. Absisler toplamının üçte biri, ordinatlar toplamının üçte biri ağırlık merkezinin koordinatları. Köşe koordinatları verilen üçgenin alanı, alan A B C. Evet, bir bölü iki çarpımında determinant aslında lineer cebir, daha görmedik ama determinantı biliyorsunuz diye söylüyoruz. x bir, y bir, bir. X iki, y iki, bir. X üç, y üç, bir diyoruz. Alan bu şekilde bulunuyor ya da bir de ikili determinantla da gösteriliyor biliyorsunuz ama ben şu şekilde gösterdim hocam. Buradaki determinant değeri negatif gelebilir. Alan negatif olamayacağı için şayet determinant negatif gelirse mutlak değerini alın diyoruz hocam. Mutlak değerini alın. İkinci olarak şöyle diyoruz. Eğer burada, çünkü sordular hocam bunu, sordular sınavda geldi. A B C noktaları doğrusal ise ne dersiniz? Üçgen oluşur mu?
Üçgen belirtmez.
Belirtmediği için alan sıfır geliyor hocam. Alan sıfır diyoruz. Veya alan sıfır geliyorsa hocam, alan sıfır oluyorsa ne dersiniz? Bu noktalar doğrusaldır dersiniz. Hatta şuraya yazsam sanki daha güzel olur. Şöyle yazalım hocam. Gerek ve ters çift yönlü kullanabiliyoruz. Alan A B C sıfırdır diyoruz. Alan A B C sıfırsa noktalar doğrusal, noktalar doğrusalsa alan A B C sıfırdır diyoruz hocam.